Gel. Oğlum, tamam seni. Birden korkuyor işte. Bir alırsa şimdi düzelir de. Yavrum. Korkma, korkma yavrum. Sen alışmışsın böyle şeylere. Evet. Yavrum.
O dönüyor dönüyor şimdi un haline geliyor değil mi?
Bu un haline geliyor.
Peki.
Ağaç baskının içinde. Mesela günümüzde aynı presi andıran bir şey. Pres. Ağaç presten. Gel. Korkma, niye? Niye korkuyorsun oğlum?
O iki ağacın özelliği yan, yan tarafa devrilmemesi için. Sağa sola.
He.
Yani o
Yani o ağacı
şu zaten ben sıktım zaman bilirim ben ne olduğunu. Soracağım bir şey varsa sor. <clears throat> Bak. Bak şu, şu nokta var ya. Fırdılayı bu taşın altına gelecek vaziyetteki olan alt artık bu bezir yağı çıkma kıvamına gelmiş vaziyette. Artık ağaç dibine girip bunun kalan yağı çıkacak. Sen bunun ham maddesini...
yirmi, iki yüz, iki yüz elli liralık şey var orada.
Evet.
Keten tohumu.
Evet, evet.
Pazarı varsa iyi satabilirsin yani.
Ya pazar var derken şimdi suya karşı yapıp o.
Taze satabiliyor musun sen bunu? Elindekini harcayabiliyor musun mesela?
Tabii tabii harcıyoruz.
Ne?
Bu bir bakarsın duruyor.
Sağlıklı diyorsun yani.
Tabii.
Sağlıklı ne yapıyor bunu?
Sağlıkta ne oluyor mesela? Aşama yapıyoruz zaten. İlk önce öğütülüşü, ezilişi, ondan sonra ezildikten sonra dibiye girişi.
Oradan şimdi gelecek buraya. Ağaç dibiye. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim için, bilmiyorum sizin için var mı?
Bizim için var.
O kadar fazla incelmeye gerek yok ya. Çok dolduruyor.
Çok mu dolduruyor?
Sıkışmıyor neden?
Az yapalım.
Buna ağaç oyma dibek derler. Gelme dur. Bir dakika.
Yine mi çok?
Değil değil, güzel. Bunun üç katı olmazsa dayanılmaz. Hı. Tabii iş yapar. Şöyle bir
Seçeyim mi yani?
Şöyle nasıl sen şöyle.
Bunu tom dikkat bunlar oluyor mu? Ya ben bundan daha da görüyoruz hani fotoğraflıyoruz ya.
Yok yok, o, o değil, o başka.
Yok değil değil. Senin gördüğün
Sarmaşık o senin canım.
Ha.
Yunus abi.
ne, yapar yapmaz mı?
Dur.
Tuttum.
Bir kere tutunca bir daha bırakma. Tamam mı?
Hı hı.
Bak.
Tutma yani.
Burayı kestik. Bağırma yeter. Git. Yağ çıkmaya başladı. Gidelim mi duralım mı?
Devam.
Devam.
Sıkım aşamasında. Buna kantar kayısı derler. Koyarsın bakın az şekilde düz oturacak bak. Oradan yağ çıktığı vaziyette bu az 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 oturacak.
Aşağı oturuyor değil mi?
Tabii.
Kendiliğinden değil mi?
Kendiliğinden.
Bu şimdi mi doldu?
Yok, o yarımdır zaten. Yarımdan aşağı değil.
Hmm.
Bazen çok gelir, bazen az olur. Donda şu anda.
Arkadaş falan var ya, burada bir bulut tutsa falan var ya. Bu bina var ya, çürük çürük falan yok işte.
Bütün yük burada şimdi.
Sabanları falan hiç atmamışlar falan şöyle.
Yok, yatmadı. Onlar öyle işte.
Şu pamuk derler ona.
Hamut hamut evet. Eskiden öyle bir hani kullanılırdı.
Şeyde kullandık biz de şeyde parmağı sürmede falan.
Abi şöyle demir, demir tarak derler mesela. Şu keçi yaparlarmış onlar.
Evet.
Demir taraklar. Onları keçinin urgan.
Urgan yaparız işte onu. Hındak. Şu var ya, şu oraya var ya, en az var ya, en az elli ton yap. Basınç yapar.
Bunun kaç ton bastığı belli değil.
elli ton basar kesin.
Evet.
En az elli ton basar.
Çünkü hem aşağıya basıyor hem de bir de taşı yukarı kaldırıyor.
Bezirhane yaklaşık yüz elli yıllık. Babamdan, babam dedemden devralmış. Babamdan şu anda biz devralmış bulunmaktayız. Biz üçüncü kuşak olarak şu an bu işi yapmaktayız. Benim bildiğim kadarıyla. Dedem, babam ve ben üçüncü kuşak. Ve nasip kısmet olursa yapabildiğimiz kadara, ömrümüz nereye kadar müsaade ederse yapmaya da gayret edeceğiz. Bütün hızımızla, bütün gayretimizle. Bizim yani içten gelen bir hevesimiz var bunu ilk önce yapmak için. Gerekse eşim olsun, gerekse ben olayım. Ya içimde bir hazim var, bir gayret var. Bir gayret olmazsa bu işi yapmak zaten mümkünatı yok. Çünkü buranın ağır bir işçiliği var. Burası öyle göründüğü gibi basit, kolay bir şey değil. Hem işin bir ağırlığı hem bir de işin bir tehlike noktası ayrı bir düşündüğün zaman. Burası tamamen ağaç dibek ve gedirgen, burmaç. Bunların yanı sıra bir alt taş, bir üst taşımız. Keten tohumunu iki taşın arasına töküp, döktükten sonra tamamen yaklaşık üç saat, üç buçuk saat dönüyoruz. Bu dönme esnasında bunu tamamen keten tohumunu un haline getiriyoruz. Keten tohumunu un haline getirdikten sonra yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika daha dönüyoruz. Bunu bu sefer de yağı çıkma kıvamına getirmek lazım. Çünkü biz o şekilde gördük atalarımızdan. Yağı çıkma kıvamına getir-, getirdikten sonra buradan alıp ağaç dibeklere koyuyoruz. Üç kat kılın üzerine ağaç dibeklere koyup güzelce pres vaziyette valyozdan elimizden sıkıştırarak oradan alt barba, üst barba, orta barba bunları yerleştiriyoruz. Bunları yerleştirdikten sonra sarma işlemlerini bitiriyoruz. Artık bir kişi burmacı kumandasına geçiyor aşağıya. Bir kişi de burada kalmak üzere iki kişiyle aşağıdan bir kişi döndüğü vaziyette buradan bir kişi ayarını yapacak. Bu gedirgenin ileriye geriye ayarını yapması gerekiyor. Burada makine usulünden değil, tamamen el emeğiyle, yani el gayretiyle, beden vücut gayretiyle döne döne, yani dönerek üç buçuk dört saat dönerek bu tamamen un haline geliyor. Un haline geldikten sonra artık yağı çıkma aşamasına geliyor. O kıvamı biz zaten anlıyoruz. O kıvamı anladıktan sonra artık dibeye koyma aşamasına geçiyoruz. Dibeye koyma aşamasında onu güzelce sıkıştırıp kıl çuvallarının etrafını sarıp barbalarımızı yerleştiriyoruz. Bugünümüzde pres vazifesi görüyor aynı zamanda.
E, barbaları vurduktan sonra gedirgen tabii bu sefer yukarıda olmuş oluyor. Bu ne oluyor? Bir kişi aşağıya burmaca iniyor. Burmacı tersine çevirmeye çalışacak. Sıkma vazifesini görecek. Bir kişi de buradan ileriye veya geriye bunu ayarını yapacak. Yani bu yan bastığı zaman yağ oranı az çıkıyor. Ama ortalama basması lazım ki sağında solunda herhangi bir yerinde yağ kalmasın. Tamamen ortalama bassın. Normalde yağı e, gedirgen yarıyı geçtikten sonra yukarıda yağı az az çıkmaya başlar. Az az yağı görersiniz yukarıda yarıyı geçtikten sonra. Biraz daha sıktıktan sonra yağ oranı tam gelir. Ama tabii ki öyle sürekli birden gelmiyor. Çünkü kıl çuvallardan süzülerek geliyor. Üç kat kıl çuvaldan. Artık tamaşada sıkarken o kantar kayasını yukarıya kaldıracak şekilde gerdirmemiz gerekiyor. Yani bunun yaklaşık mesela kırk ton bastığını söylüyor babam yani kırk ton bugünümüzde. Tamamen doğal. Yani hiç e, e, makine herhangi, herhangi bir şeye değmeden beden gücüyle yapılan bir şey. Tamamen işçiliği ağır olan bir sanat. Ya gedirgen ağacı on sekiz metre. Yani on sekiz metre uzunluğu var bunun. Taşımızın yaklaşık iki metre çapı var. kırk, kırk santim eni var. E, oyma dirbeğin normalde yüz ölçümü iç derinliği altmış santim, altmış e, santimetre. Bunun zaten özelliği bu. Bunu herhangi bir demir materyaline sürülmeden, mesela herhangi bir beton betona sürülmeden çıkması yani bunun daha özelliği anlatılıyor. Sağlık açısından önemi bu tamamen doğal olması zaten e, elimizde yaptığımız için, herhangi bir fabrikasyon usulü olmadığı için bunun doğallığı oradan geliyor. Bunda hafif bir koku vardır ama kokusu arıtılmadığı için, makineye girmediği için olabilir. Bunu zaten yiyen, sürekli yiyen bunu kokusunu hissetmez. Bir ilk siftahı yiyen bunu kokusunu hisseder. Normalde koku da yoktur aslında bunda. Yiyene sorduğunuz zaman. Ama yemiyor, vatandaş bunu bilmiyor, tanımıyor. İlk siftahı yediği zaman bir hoş kokar. O da doğallığından meydana geliyor. Sağlık için önemi, e, sağlıkta büyük bir önemi var. Yani büyük bir yeri var sağlıkta. Bilmiyorum yani uzmanlarımız da araştırıyor bunu. Araştırmasını yapmışlar. Biz gereken mesela fuarlara gittik. Oradan da mesela bunun çıkışını, bezir yağı oradan da fuarda da çıkarttık. Ya bunun e, sağlıkta iyi bir yeri var da fakat günümüzde artık unutulmaya doğru yüz tutmuş. Günümüzde unutuluyor. Bunun e, ekip biçme konusunda ham maddesinin tarladan alması çok zor. Ekip biçme koşulları ağır. Şimdi babam zaten sürekli söylerdi. Eskiden e, öyle hastalık da yokmuş eskiden öyle. Bu, çünkü vatandaşın yediği tamamen bezir yağıymış. Şimdi bezir yağının anası babası belli. Anası babası mesela keten tohumu. Nereden çıktığı belli. Eskiden böyle karnı ağrıyan, dişi ağrıyan babam olsun mesela dedem olsun bezir yağı diye geliyorlarmış sürekli. Mesela mide hastalıklarına, bağırsak rahatsızlıklarına yani bunun çok bir faydalı olduğunu, çok şifalı olduğunu söyleniyor günümüzden bu tarafa kadar.
Buraya geldim geleli bu işle meşgul oluyoruz. Eşime yardımcı oluyorum. Zaten kendi bir kişi imkansız, kesinlikle yapamaz. Orada burmaç vardır. Demin inerken iyi indik de aşağı yukarı çıkarken dört kişi olması gerekiyor. Kesinlikle yani çıkmaz öyle bir kişinin iki kişiyle. Aşağı inerken kolay iniyor. Sonra şey faydalarına geldim miydi? Bezir yağı çıktıktan, bezir yağını zaten faydalarını da eşim anlattı. E, kispesini doğum yapacak ineklere verirdik. E, gününü on gün kalım. Zaten bilen alıyor. Bilene hiç anlatmaya da gerek yok. Bilmeyen aman istemez etmez diye bu sefer de ineği doğum yapamıyor. Baytara çağırmak zorunda kalıyor. Ama bunu yedirdiğin zaman e, güzel doğum yapıyor. E, bezir yağında her, her türlü faydalarını zaten eşim anlattı. Bu kadar. Döngel olmazsa zaten olmaz. <laughs> Döngel bizim her şeyimiz. <laughs> Döngel, bunu işte eşim öküzden sonra öğretti. Bu da öldü müydü? Çok zor bizim işimiz. Asla yani hiç zannetmiyorum başka bir hayvanların buraya koşulup da gideceğini. Döngel yanına başka birini uğratmaz. <laughs> Bir beni yanaştırır. <laughs> Bana bir şey demez. Döngelimiz böyle. Elektriğiyle tabii ki onlara bağlı oldu muydu buranın buranın hayatı öyleye, özelliği öyleye. Her şey el emeği, göz nuru, hayvan. Bizim kendi elimiz böyle.